Büyük Birlik Partisi'nden sürpriz Kütahya Belediye Başkan adayı. Mart 2024'te yapılacak olan yerel seçimde sürpriz belediye başkan adayı göstererek Büyük Birlik Partisi sürpriz yapan parti olacak. Büyük Birlik Partisi'nin Kütahya Belediye Başkan adayı kim? Haberin tamamını mutlaka sonuna kadar izleyiniz. Büyük Birlik Partisi kulislerinde MHP Kütahya Eski İl Başkanı Ferhan Yıldırım, MHP Kütahya Eski İl Başkanı Mehmet Ali Türker, Kütahya Eski Belediye Başkanı Kamil Saraçoğlu, İYİ Parti Kütahya Eski İl Başkanı Ali Soycan, İl Genel Meclis Üyesi Osman Güngör, Hasan Hüseyin Selvi'nin isimleri çok sıkça konuşuluyor olmuş. Büyük Birlik Partisi kulislerinde Kütahya Simav Belediye Başkan Adayı olarak Hasan Basri İnan, Kütahya Çavdarhisar Belediye Başkan Adayı olarak Erkan Kaya Alp'in ismi çok sıkça konuşuluyor olmuş. Büyük Birlik Partisi en geç 2024 Ocak ayı sonuna kadar Kütahya Belediye Başkan adayını açıklayacağı konuşuluyor.